Kim oyun oynamayı sevmez ki? Bazıları oyun başında saatlerini, bazıları günlerini geçirebilir. Kimileri içinse onlarsız bir hayat düşünülemez bile. Geliştiriciler oyunları her yıl daha iyi hale getiriyorlar. Fakat grafikleri ne kadar havalı ve gerçekçi olsa da oyunlar ve gerçek hayat arasında çok fazla fark var. Ben en az 39 tane saydım. 1. Kontrol noktası. Oyundaki görevde başarısız olursanız sorun yoktur. Çünkü bir kontrol noktanız vardır ama bir sınavda ya da bir mülakatta başarısız olursanız buna katlanmak zorundasınızdır. 2. Yolculuk. Oyunlarda başka bir şehre, ülkeye ya da gezegene saniyeler içinde gidebilirsiniz. Ama gerçek hayatta uçakta saatler geçirdikten sonra bir de bagajınızı beklersiniz. <laughs> Of, çok sıkıcı. 3. Para. Nakde mi ihtiyacınız var? Ormanda biraz yürüyüş yaparak bir sürü altın bulabilirsiniz. Çünkü her yerdeler. Gerçek hayatta o an ihtiyacınız olsa bile maaş gününü beklemeniz gerekir. 4. İlaç. Oyundaki karakteriniz ciddi bir yara mı aldı? Bir can iksiri için ve her şey düzelsin. Ama gerçek hayatta grip bile olsanız koca bir hafta boyunca evde oturup ilaç içmek zorunda kalabilirsiniz.
Disney sunar.
Sorry about that.
Büyülenmeye hazır olun.
When I give the signal, drop me. No, you idiot!
Disney'den Küçük Deniz Kızı.
5. Uyku. Gücünüzü toplamak için oyun saatiyle bir saat uyumanız yeterlidir. Artık dünyayı kurtarmaya ve uzay maceralarına hazırsınızdır. Ama gerçek hayatta 6 saat uyusanız bile sabah uyandığınızda kendinizi bitkin hissedebilirsiniz. 6. Giyim. Oyundayken istediğiniz renkte, dilediğiniz tarzdaki kıyafetleri saniyeler içinde seçebilirsiniz. Ama gerçek dünyada yeni şapkanızla uyumlu olacak bir pantolon bulmakla günün yarısını harcayabilirsiniz. 7. Polis. Yeterince hızlı giderseniz polisleri atlatabilirsiniz ve sizi asla yakalayamazlar. Gerçek hayattaysa şöyle bir şey olur. İşte 1000 liralık cezanız. Gelecek sefer hız sınırını aşmayın. Tabii aşmam, affedersiniz. 8. Kayıt. En sevdiğiniz görevi tekrar tekrar yapabilirsiniz. Ne yazık ki gerçek hayatta en güzel anılarımız sadece hatıralarımızda yer alır. 9. Diyaloglar. Diğer karakterlerle muhabbet ederken söylemek istediklerinizi birçok seçenek arasından belirleyebilir, oyunu duraklatabilir ve cevaplamadan önce düşünebilirsiniz. Gerçek hayattaysa pek fazla seçeneğiniz olmaz. Selam dersiniz. Havayla ilgili sıkıcı bir soru sorarsınız. Sonra da hızla oradan uzaklaşırsınız.
10. Medeniyetler. Birkaç saat içerisinde şehrinizi ya da ülkenizi kurabilir, ekonomisini geliştirebilir ve her şeyi düzenleyebilirsiniz. Gerçek hayattaysa bu sürede odanızı bile düzenleyemezsiniz. 11. Yapılacaklar listesi. Oyunlarda bir görev listeniz olur ve sonraki hamlenizin ne olacağını bilirsiniz. Gerçek hayattaysa üniversiteden mezun olduktan sonra kendinize sırada ne var diye sorarsınız. 12. Ulaşım. Spor bir araba, dev bir robot ya da bir uzay gemisi kullanabilirsiniz. Gerçek hayattaysa eve gitmek için Uber çağırırsınız. 13. Yemek. Oyunlarda yemeğe ihtiyacınız yoktur ve enerjiyle dolusunuzdur. Gerçek hayattaysa son pizza dilimini yemek için gecenin bir yarısında buzdolabını açarsınız. 14. Seviye atlama. Oyunda 100. seviyeye ulaşırsanız havalı, güçlü ve herkesin sevdiği biri olursunuz. Gerçek hayatta 100. seviyede ise kayısı yemek için bile takma diş kullanırsınız. 15. Süper güçler. Süper güçlüsünüz, ışınlanabiliyorsunuz ve çok hızlısınız. Gerçek hayattaysa sadece işe geç kaldığınızda çok hızlı olursunuz. 16. Zombiler. Oyunlarda bir zombi kıyametinin ortasında savaşmaktan keyif alırsınız. Gerçek hayattaysa metroya binersiniz ve etrafınızdakilerle zombi gibi uyuklarsınız. 17. Canavar avcısı. Evet, harikasınız. Canavarları, mutantları ve vampirleri alt ettiniz. Ama gerçek hayatta imdat, banyoda hamam böceği var diye bağırarak evinizde koşturursunuz. 18. İnşaat. Sanal gerçeklikte kabilenizin üssünü birkaç dakikada inşa edebilirsiniz. Gerçek hayattaysa dolabı tamir etmek için yarım gün uğraşırsınız. 19. Araç gereçler. İçerisinde ilk yardım kiti, kılıç, alev makinesi, iksir, gaz maskesi ve çadır olan bir çantayla dünyanın her yerinde gezebilirsiniz. Gerçek hayattaysa iki alışveriş poşeti ağır geldiği için yorulursunuz. 20. Yarış. Lamborghini'nize atlayıp saatte 300 kilometre hızla çevrenizdeki tüm arabaları geçebilirsiniz. Gerçek hayattaysa yoğun trafikte geçen 3 saatten sonra eve anca varırsınız. 21. Zorluk derecesi. Görevi yapamıyor musunuz? Sorun değil. Seviyenin zorluk derecesini değiştirin. Ama gerçek hayatta tek bir derece var. Ekstra zor. 22. Saç şekli. Saç stilinizi değiştirmek mi istiyorsunuz? Afro, kısa saç, rasta ya da ne isterseniz sadece tuşa basın. Ama gerçek bir berberde saatlerce kalmanız ve sonucu sevmezseniz aylarca saçınızın tekrar uzamasını beklemeniz gerekiyor.
Bu item çok
Good people, Opera GX Mobile, a gaming browser for your phone that seamlessly connects to Opera GX on your PC. Use MyFlow feature to share files, notes with yourself, videos and links, and access them on all your devices. No login required, it's encrypted. Just scan the QR code, resume YouTube or Twitch with the video pickup feature, scan the code via the mobile browser, and you're right where you left off. No history search required. Also get free game recommendations, a release calendar, and customize the look with cool skins and your own wallpapers. Download Opera GX Mobile today.
İşaretleniyor. Peki ya sizce orada ne var?
23. Dil. Oyun içerisinde istediğiniz dile geçiş yapabilirsiniz. Gerçek hayattaysa bunun için bir sürü para ve zaman harcamanız gerekiyor. 24. Meslek. Ne olmak istersiniz? Marangoz, sihirbaz, simyager, yarışçı, uzay kovboyu? Tamam, görevinizi yapın ve yarım saatte her şey tamamlansın. Tebrikler, artık yeni bir meslekte uzmansınız. Gerçek hayattaysa bunun için üniversitede yıllarca çalışmanız gerekir. 25. Gizli nesne. Hadi haritayı açıp ejderha kanatlarını nereden alacağımı öğreneyim. Aa, işte buradaki şehirdeymiş. En iyisi gidip alayım. Gerçek hayattaysa evin anahtarlarını bulmak için odanızın altını üstüne getirmeniz gerekir. 26. Duraklatma. Oynamaktan sıkıldınız mı? Oyunu duraklatın, bir çay için ya da uyuyun. Ama gerçek hayatta sorunlarınız biriktiğinde onları duraklatmak sadece durumu daha fazla zorlaştırır. 27. Atla. Sıkıcı bir ara sahneyi ya da ilgi çekici olmayan bir konuşmayı atlayabilirsiniz. Ama gerçek hayatta sıkıcı bir derste ya da görüşmede uyumamak için kendinizi zor tutarsınız. 28. Dövüş yetenekleri. Yedi krallığın en tehlikeli canlısıyla olan dövüşü kazanabilirsiniz. Gerçek hayattaysa iyisi mi bu karanlık yoldan geçmeyeyim <laughs> dersiniz. 29. Bölüm sonu canavarı. En korkunç ve güçlü canavarı kendinizden emin bir şekilde yenip dünyayı kurtarabilirsiniz. Ama gerçek hayatta patronunuzdan zam istemek bile ürkütücü gelebilir. 30. Beklenmeyen şeyler. İlginç senaryosu olan bir oyunda beklemediğiniz bir şey gerçekleştiğinde buna hayran olup yapımcılara bu harika hikaye için teşekkür edersiniz. Gerçek hayattaysa bir şeylerin beklenmedik şekilde gelişmesi sizi çileden çıkarır. 31. Hava durumu. Buz gibi soğuklarda dolaşabilir ya da bir volkanın ağzından içeriye girebilirsiniz. Tüm bu süreçte bir tişört ve pantolon yeterli olacaktır. Gerçek hayattaysa gece pencereyi açık unuttuğunuz için grip olabilirsiniz. 32. Aşçılık. Bir tutam minotor boynuzu tozu, bir avuç deniz kızı pulu, Sphinx'in kanatlarında birkaç tüy ve vampir dişini alıp hepsini karıştırabilir ve görünmezlik iksiri elde edebilirsiniz. Gerçek hayattaysa zamanlayıcı kurmayı unuttuğunuz için tavuğu yakabilirsiniz.
33. Vücut. Bir anda harika bir fiziksel şekle ve muazzam bir görüntüye ulaşabilirsiniz. Gerçek hayattaysa altılı karın kası yapmak için spor salonunda yıllarınızı harcamanız gerekir. Ama oyunların gerçek hayattan çok daha ilginç ya da havalı olduklarını düşünmeyin. Çünkü oyunların bir sürü konuda hala çok fazla eksiği var. 34. Grafikler. Bilgisayarınız ya da konsolunuz yeterince güçlü değilse oyunda donmalar olacaktır. Ama gerçek hayatta bu hiç olmaz ve grafik kaliteniz şahanedir. 35. Prenses. Oyunlarda prensese ulaşmak için tehlikeli zindanları geçmeli, lavlardan atlamalı, canavarlarla savaşmalı ve ejderhayı yenmeniz gerekir. Gerçek hayattaysa prensesiniz için bir kahraman olmak çok daha kolaydır. Yoksa değil mi? 36. Yüklenme. Bölümler arası geçişlerde beklemeniz gerekir. Gerçek hayattaysa her şey yüklenmiştir. Sadece sırada beklersiniz. Bu da bazen sonsuza dek sürebilir ama <laughs> neyse. 37. Arkadaşlar. Oyundaki arkadaşlarınızın sürekli yardımınıza ihtiyacı vardır. Hey, hazineyi almamıza yardım etsene. Hey, şu deniz canavarını yok etmek için bize katılsana. Hey, köyü hırsızlardan kurtarmamıza destek ver. Gerçek hayattaysa işler daha güzeldir. <laughs> Hey, küçük bir parti mi yapsak? 38. Diğer karakterler. Oyun dünyasında aksakallı, bilge bir büyücüyle tanışabilirsiniz. Ondan duyacağınız tek şey ise iksiri hazırlamak için daha fazla Sphinx tüyü gerekiyor olabilir. Gerçek hayattaysa bir taksi şoförünün size inanılmaz hikayeler anlatma ihtimali vardır. 39. Oyun bitti. Oyunu hızlıca bitirebilirsiniz ama hayat devam eder. Üstelik çok daha ilginçtir. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Beğenebileceğiniz diğer videoları da ekranınızda bulabilirsiniz.